Herkese selamlar arkadaşlar. Yuvamıza hoş geldiniz. Yine yeniden yepyeni bir video ile sizlerle beraberim. Bugün Rozhok'ta ekiplere karşı One Man Squad atıyoruz abi. Videoyu beğenirseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. İyi seyirler diliyorum. Oyunun sonunda görüşmek üzere. Ulan burayı da hiç sevmiyorum ama bir daha şansımızı deneyelim bakalım. Silah yok anasını satayım burada. Bak yine yok. Bak adamlar indi. Evet. Çok güzel. Bana senin silahın lazım olabilir. Dostum. Ben sıkıyorum ondan sonra şerefsizler. Ne yapıyorsun sen oraya ya? Seni de duydum. Bir saniye ya. Ya beni bu kadar darlamasanız olmaz mı acaba? Ben şurada bir canımı toplasam nasıl olur? Bence bunu hak ettim yani. Bombamız var mı oraya? Yok. Lan. Lan oğlum. Ben size böyle şeyler yapmayın dersem var ya. Bak can dönmekten bir hal oldum. Orada arkadaşını kaldırıyor. Nereye gitti lan o? Geliyorum. Abi burası çok kalabalık ya. Hala daha. Bu kadar gelen yoktu buraya sözde. Ya bak hala oradan bana sıkacağım diye uğraşıyor arkadaş ya.
Bir bitin lan. Bitin lan. Çok güzel abi. Oyunda daha 55 kişi var. Arkamdan yine sıkıyor birisi. 11 leşimiz var. Durumumuz gayet iyi. Bak. Gördüm. Sen neyle sıktın bana? Gerçi bana sıkmadın sen. Mermini aldım senin. Adama bak. Ta oradan benim leşimi alacak ya. Ha, iyi. İki tane yedin, o seni biraz oyalar. Ama bekle bekle. Sana da geleceğim, bekle. Size de sıra gelecek. Şunu at at at. Orada. Arabik teyyare. Bitmediniz lan. Oradan yine biri gidiyor. Burada biri mi var lan? Ha, baygın. Harbiden baydınız ama artık bak ha. Harbiden baydınız ama bak. Yeterin lan. Olacak iş değil ya. Olacak iş değil. Biraz şans lazım işte. Şans olmadan olmuyor. O tarafa dağıldılar.
Ne lan hepiniz tek tek gelin. Arap benim canımı alıyordu be. Abi canım yok ama. Yapacak bir şey yok. Of vallahi son anda. Ucundan döndük. Burada acilen bir bandajdan dönmem lazım. Uçak sahibi gitmiş arada. Onu fark ettim. Ragnar'a elveda. Sen de yat. Önümdeki evde de biri var. Lan oğlum sen ne yapıyorsun lan? M4'ü almışsın kenarda bekliyorsun ya. Yazıklar olsun sana. Şunları hemen bitirelim. Ne varsa atmışsınız yere. Bu kadar mı? Bana yetmez yalnız. Ben açgözlü bir insanım. Evet, arkamdan sıkıyorlar. Orada bir fight veriyor. Bu muydu? Tabii ki de hayır.
Sen ne yapıyorsun Allah'ını seviyorsan ya. Gördüm. Herhalde canı yokmuş. Direkt gitti. Hop. Hop, orada yine birileri var. Önce canımı toplamam lazım. Arkamdan biri geldi. Yemedi. Girmem lazım. Herkese selamlar arkadaşlar. Yine yeniden yepyeni bir video ile sizlerle beraberim. Bugün bir önceki maçın intikamını almaya tekrardan Rozhok'a gidiyoruz. Bu sefer içinden geçeceğim. Selamünaleyküm, ben geldim. Benden aldıklarınızı almaya geldim. Bir önceki maçın intikamını alacağım. Hesabını vereceksiniz. Geliyorum. Oo, daha inen var önüme.
Mermim yok. Acilen mermi bulmam lazım. Önümde de adam var. Öyle artık be. Bunun da mermisi yok. Eyvah. Gel lan gel. Hop. Silah almayınca böyle oluyor işte. Ben ne dedim? Benden aldıklarınızı geri vereceksiniz dedim oğlum. Allah'ın Arabik teyyareleri. Dönün lan lobiye. Araba. Misafirlerimiz var. Kraliçem. Sen tek gelmedin. Arkadaşını da gördüm. Gördüm. Gel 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 bana gel. Aynen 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 gel bana gel. Kankam. Uçak sahibi olabilirsin ama fark etmez yani. Bir ben değilsin.
Ne o nereden atıyor lan? Abi AK'de de 6x ne bileyim ya. Bir de nereden sıktığını anlayabilsem. Ha. Sizin benim bu kadar oyalamaya hakkınız yok oğlum. Araba. Burası benim dedim. Bitti. Bu kadar. Tatavayı kesin. Yer mi lan Anadolu çocuğu? Ha, yer mi? Yat bakayım koçum. Hop, adam var lan. Görmediğimi zannetti. Onun arkadaşı da var orada bir yerde. Önünde de bir araba var. Arkamda da bir araba var. Benim buradan bir uzaklaşmam lazım.
Kaçma kaçma, gel buraya, kaçma. Adamı ne ara kaldırdın lan, kaçma. Aa, adam leşini bıraktı burada la. Arkadaşını bıraktı la. Yazıklar olsun be. Aman ya Rabbi. Adam camış gibi sıkıyorsunuz be. Bir bitin daha. Kaç kere daha düşecek? Yani nihayet. Ne bu şiddet bu Celal ya. Az daha gidiyorduk anasını satayım. Ucundan döndük. Ulan tam alacağım, aşağıya atladı bak. O da oradan ona pikliyor. Aa, gördüm.
Böyle bitmemeliydi.